Geli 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 sizi konuşturacak hepsi.
Hadi hadi hadi. Abi hayran. Beni de çek, böyle çek, bir böyle çek. Yalla na, yalla na.
Hadi gençler hadi.
Yalla na, yalla na, yalla. Hayran, yalla.
Hangi kanalda ama?
Gerek yok. Devam, devam, devam. No.
Ya, şöyle ben de güven abi sana.
Satın. Hadi ba video hadi.
Ay zapalameden zapalameden dedim çekerler.
Ha.
Hadi konu pelemek ha. Devam, devam. Rahat ne bu kasatına
İşte memleketi yerden. Abi çadıra koyun bir herkes camı kurmuştuk. Bana ne istemiyor bu çadırı yani yeşil tane. Luvur kamyona kesip
Çay ki var. Gazı koydum mu? Bila neyse kazan ne sakini? Hoş ver. Hay maşallah.
Da hasadımız Konya, e, Diyarbakır, Urfa, Gaziantep e, buralara e, sevk etmekteyiz. E, hasadımız bu sene biraz geçen seneye göre normaldir. E, günlük işte bir iki tır, üç tır mal buradan gönderiyor.
Bayram öncesi Cuma ve bir yoğunluk var mı? Bir talep var mı?
Var. Var. Bayram öncesi çok güzel. E, hasatlar çok iyi. Dışarıdan gelen e, tüccarlarımız e, mallarımızı kaldırıyorlar. İyidir. Şu anda hasatlarımız çok iyidir. E, tarlada bir lira.
İşte e, alıcı da buradaydır.
Murateli ilçemiz zebzecilik ve hayvancılığın yoğun olduğu bir ilçemizdir. İlimizde toplam, yani diğer e, ilçeleri de içine katarsak, merkezi de katarsak dokuz bin dekar alanda domates üretimi yapılmaktadır. Evet, dediğiniz gibi e, Ramazan şey Kurban Bayramı'na iki gün kalasıya çiftçilerimiz kırk beş derece sıcaklıkta yoğun bir şekilde çalışmaktadır. Bunun nedeni nedir? Talebin artması. Yani yoğun bir şekilde talep var. Çiftçilerimiz kırk beş derece sıcaklık altında şu anda hasat yapmaktadır, yetiştirmektedir. Konya'dan tüccarlarımız geldi. Ee, Antep'ten tüccarlar geldi. Yani Türkiye'nin her tarafına ilimizden domates gitmektedir. Bu sene rekoltemiz iyi gitmektedir. Şu anda tarlada bir T L'ye e, domatesimiz satılmaktadır. Bu da iyidir. Yani e, çiftçilerimiz için iyidir. Ama daha üstünde olabilir mi? Olabilir. Çünkü şu anda yine söylüyorum, kırk beş derece sıcaklıkta biz duramazken şu anda çiftçilerimiz yoğun bir şekilde sıcağın altında hasat yapmaktadır. Ortalama dekar e, hesabında sekiz bin ile e, sekiz bin ton on üç, e, sekiz ile on üç ton arasında rekoltemiz, dekar başı, dekar başı sekiz ile on üç ton e, rekoltemiz var. Yani dekarda aldığımız ürün. Mehmet abi. Ya burada bak dört tane beş tane gazeteci bir başka.